Evet. <laughs> Farklı bir açılışta buradayız.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Batık Minare'nin orada, Kolay bölgesinde, Kolay'a daha yakın aslında. Barajın orada. Kano turu yapacağız sizlerle birlikte.
Kapıköy'deyken yapamamıştık.
Kapıkaya'da ben yoğundum, yapamadım. Rabia tek başına cesaret edemedi. Burada inşallah eğitmenlerle birlikte asıl bomba noktada kano yapacağız. Batık Minare'nin dibine gideceğiz. Güzel bir deneyim olacak inşallah. Var mı korku?
Korkum yok.
Tabii.
Ben korkmam.
Tabii kamera arkasında böyle demiyordu. <laughs> Evet, şimdi bizden önceki bir grup var.
Yok.
Onlar başlayacak. Sizlere onları gösterelim. Öyle de başlayalım. Evet, şimdi kısa bir eğitim verildi. Hocamız eğitim verdi. Bizden önceki bir grup şu anda kanoya yavaş yavaş biniyorlar. Biraz da rüzgar var, ne diyorsun?
Ya dönmek var dönmek yok.
Ya hak.
Felaket rüzgar var.
Ne oldu?
Şu korkumdan demiyorum ya. Saçım başım uçacak videoda o yüzden. Baksana şimdi.
Benim öyle bir derdim yok biliyorsunuz. <laughs> Bak gidiyorlar.
Biraz sıktırayım ki düşersen beni havada tut.
Hazır mısın?
Hazırım. Sıktırıyorum.
Sık.
Düşersem havada kalırım.
Hadi bakalım, bismillah.
At ayağını. Tut, otur hemen. Koltuğa oturacaksın ama arkaya. Şu küreği al.
Ay tek başıma gönderme beni ha.
<laughs>
Nasıl göndereyim ben seni de.
Hadi bakalım. Al sen de bunu.
Gel sen de buradan o zaman.
Ben attım direkt ya.
<laughs> Hemen atlamıyorum. Şey yap. Gel. Önce koltuğun üstüne otur arkaya.
Bismillah.
Bir kürek daha var.
Anksiyetem düşüyor.
Heh.
Enflasyon yükseliyor arkadaşlar.
Solu çektiğiniz zaman zaten o kadar bilirsin.
Tamam.
Sol çekersen sağ, sağ çekersen sola.
Haydi bismillah. Biz gidiyoruz.
Evet.
Sür şoför. Korkma abi ya. Önüne bak, anın tadını çıkar.
Biz turu bekleyeceğiz mi ya?
Ay.
Evet, konuş bakalım. Nasıl?
Şu an ankastrem tuttu, konuşamıyorum.
Vallahi mı?
<laughs> Yere bakma, yukarı bak. Yukarı bakacağım ben.
Gayet de hoş. İşte bir şey yok yani.
Yani ne var en fazla ne olabilir ki ya? Aman be. Ay işte.
<laughs> Evet arkadaşlar, Kolay'dayız. Daha doğrusu barajın oralardayız. Batık Minare'nin bulunduğu bölümdeyiz. Burası zamanında hani Yusufeli Barajı mevzusu vardı ya, koca bir köy sular altında kalmıştı, baraj yapılmıştı. İşte burası da hemen hemen öyle bir şey. Batık Minare o yüzden var burada. Buranın altlarında köy vardı. Bazen zaten ilerlerde gittiğimiz zaman göreceksiniz. Böyle bir yer. Şimdi <laughs> birlikte burayı gezeceğiz. <laughs> Islandım ama.
Ya hareket etme. Sen hareket et hiç ki. Ben burada sallanıyorum, konuşamadım da.
Ben abi uyurum bak. Bir şey söyleyeyim mi? Net uyurum yani. Çok iyi ya.
Aa, öndeki tekne gidiyor mu, biz mi gidiyoruz?
O tekne gidiyor. Biz de gidiyoruz.
Vallahi. Gitmiyordu o.
Onu demirlemişler oraya ama bir sağa bir sola gidiyor. Çok fazla gitmiyor. Sabit. Evet, şimdi grup da var. Grupla süreceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım korkuyorum. Burada köpek balığı yoktur da.
<laughs> Köpek.
Uy, çok ıslandım ya.
Normal köpek balığı yok burada. Şey var.
Ya saçma sapan konuşma bak şimdi bana ya.
Beyaz köpek balığı var ya, bir büyüğü. Kızılırmak'ta.
Allah'ım Allah'ım ya.
<laughs> Bir de piranalar var.
Ya sus sus bak vallahi. Kalbim çarpıyor ya.
Batık Minare'ye doğru gidiyoruz. Bayağı ıslatıyor ama ya.
Çok ıslatıyor. Sağ yap, sağ sola çektim.
Sol yapacaksın. Sağa gitmek için sol yapacaksın.
Ha doğru ya.
Heh. Bir tane daha yap. Tamam. Fazla yapma şimdi. Biraz sağdan ben yapayım. Heh, bırak, bekle.
Kolum yapalım.
Ne kadar verdik biz bu şimdi bu tura?
Kişi başı 500 TL. İki kişi 1000 TL. Ama anladığım kadarıyla galiba grupla çıktığımız zaman kişi başı 500. Tek böyle çıktığın zaman 300 TL.
Evet.
Grupla çıktığın zaman daha detaylı bir şekilde öğretiyorlarmış, yani gösteriyorlarmış. Anlatarak gidiyorlar.
Ya biz zaten buralıyız. Buraya çok turist geldiği için grupla gitmenin amacı da biraz o. Anlatıyorlar şöyle böyle diye. Biz daha önce işte kolay videosunu falan, Asarkale videosunu falan çektik zaten. Detaylarını orada açıkladık. Hani biz tur olarak bindik. Tur olarak bindiğiniz zaman şöyle bir şey var. O yüzden tur olarak bindik. Tur 1 saat, 1,5 saat civarında. Tur fiyatı. O yüzden 500 lira verdik. Ama şahıs binerseniz işte 300 lira dedi Rabia'nın dediği gibi. Ama o da yarım saat. Hani biz kafamıza göre şöyle dolanalım, çekelim. O yüzden turluk şey aldık ama turla hareket etmiyoruz. Şimdi Batık Minare'ye doğru gidiyoruz. Şimdi buranın en meşhur yeri. Zaten drone'la da hafif çektim. Yani biz buradayken aslında çekmek istiyordum. Ama işte görüyorsunuz zaten sırılsıklam olduk. Drone'u burada nasıl kontrol edeceğim? O yüzden kendimizi çekemedim. Başkalarını çektim. <laughs>
Durmak istediğimiz zaman ne yapıyorduk? Şöyle.
Evet, geri çekiyoruz. Ama onu yaparsan şu an beni şey yapıyorsun, dur.
Ha.
Yapma. Rüzgar çıktı zaten. Şu minareye kadar bir gidelim de ondan sonra ne yapmak istiyorsan o zaman yap.
Ben karşıda insem olur mu?
<laughs> Neredeyse.
Batık Minare'nin karşısında inin, beni oradan al sen.
Niye, ne oldu?
Oha!
Ne?
Ne kadar uzaklaşmışız.
Evet.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte aleyhim. Kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Amcaya bak nasıl çeviriyor şeyleri.
Tek kişi daha rahat, daha hızlı gidiyor.
Sen şurada o zaman ayrıl.
Yok, tek kişilik kanallardan bahsediyorum, o küçüklerden.
Ayağa kalkıp şey yapayım mı?
<laughs>
Yeah, I know what they're about. Can't be there fronting, I know about this route. You a shot to my heart, it's my turn like bow. You must so running, it's cold in this house.
Manyak olur ama kesin düşersin.
Nasıl gidiyor?
Güzel, iyi daha böyle. Kamera çekeceğim ayağıyla, arkada beni kürekçi olarak.
İyi tabii.
Evet, bu arada caminin bir tık yanına kadar yaklaşıyoruz. Önümüzde dubalar var. Şimdi oraya kadar yaklaşacağım. Ondan sonrasına gidilmiyor. Çünkü dediğim gibi burası önceden köydü. O seviyelerde yaklaştığımız zaman batık evler falan var aşağımızda. O yüzden çok yaklaşamayacağız. Şimdi bayağı dibine kadar neredeyse geldik. Rabia şimdi size çevirsin, oraya göstersin. İşte meşhur batık minare. Evet, yan yan gidiyorum şu an. Drift yapıyorum. <laughs>
Çok fazla dürüst aksiyon hareketler yapma.
Ya vallahi uçak uçuşundan bu kadar korkmam ya. Nereye gidiyor?
Turluyoruz öyle işte. Ne bileyim. Buranın ilerisi arkadaşlar kolay tarafa doğru gidiyor. O Asarkale'nin olduğu yere. Kapıkaya'nın tam düzenlendiği noktaya doğru gidiyor. İşte Kızılırmak. İki tane baraj var yukarıda. Bir Altınkaya Barajı, bir Derbent Barajı. Pardon, yukarıda diyorum. Barajın bir tanesi buranın aşağısında. Buraya kurulduğu zaten, aşağıya kurulduğu için zaten burası sular altında kalmış. Bir de yukarıda en büyük baraj var. Toplamda iki tane baraj var Kızılırmak üzerinde, Samsun bölgesinde. Aha! Su kaçırıyor bu. Delinde ha.
Aha.
Aşkım delinde bu.
Tamam, bat o zaman.
Ne oldu, korktun mu?
Korkmadım. Bu gitmiyor.
Ne demek gitmiyor?
Gitmiyor.
Nasıl gitmiyor?
Gitmiyor.
Ben de çekiyorum burada.
<laughs> Ne çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Aha.
Bağdaş kurmuş bir de ya. Aferin aferin, iyi sürüyorsun ha.
Benim babam da kanocuydu. Milli kanoncuydu babam. Evet, bu arada grup da şimdi çıkıyor. Şu gruba bir dahil olalım bir dakika. Evet, grup şimdi çıktı bu arada. Şöyle ufak bir onlarla bir tur atıp sonra dönelim. Artık Rabia tecrübeli oldu, baksana. Yürü be. Kim tutar seni milli kanocu. Aşkım niye hiç konuşmuyorsun?
Konsantrasyonum bozuldu. Yoruldum ya.
He?
Yoruldum.
Dönelim mi?
Yoruldum, yoruldum.
He. Yoruldun mu? Utanmadan bir de ben çekiyorum 5 saattir burada, şuraya bak.
Tabii tabii. Tabii. Kamerada göstermez şimdi bunları. Keser benim çektiğim yerlere.
Keyifli ama arkadaşlar tavsiyem kesinlikle öğlen sıcağında gelmeyin. Bak şu an tam ideal bir saat, 6.30.
Şu an o kadar güzel ki.
6'dan sonra mükemmel. Evet, rehber arkada geliyor. Hiç de bir şey demedi dubalara geçenlere. Demek ki değil yasak, anlamadım. Biz de o yüzden geçiyoruz şimdi.
Evet, Batık Minare'nin şu an dibindeyiz. Girdik. Geldik.
Evet arkadaşlar, herkes bir araya geçsin.
<laughs> İyi tabi.
Motorla hemen hemen Türkiye turu yapıyoruz şu an, planımızı. Ama Bafralıyız normalde. Daha yeni, yok Doğu turu yaptık daha yeni. Doğu'yu bitirdik, buraya geldik. Şimdi Eylül'de inşallah Ege Akdeniz yapacağız. Öyle öyle 81'de 81 hedefimiz var inşallah.
İşte o batık minare.
Evet, Batık Minare'nin şu an tam dibindeyiz. Bakın içeride merdiven var. Gösterebiliyor musun aşkım?
Evet.
İçeride merdiven var.
Gördüğünüz yer. Merdiven.
Bu şekilde yukarıya çıkılıyor.
Ay.
Şöyle ittireyim. <laughs> Evet, şimdi devam ediyoruz rehber eşliğinde. Karşıda gene batık evlerin duvarları falan var. O tarafa doğru gidiyoruz.
Yorulduysan biraz da ben çekeyim.
Yo, yorulma değil de çok ıslandım ya. Bahsettiğim gibi işte evlerin olduğu bölüme geldik.
Evet, buradakine giremiyoruz. Normalde giriliyordu ama şu an su seviyesi her dakika yükseliyor sürekli. Birkaç gün önce girebiliyorduk. Bugün giremedik. Sorun yok. İlerideki evlere ilerleyeceğiz. Orada biraz yolumuz var. Bir yaklaşık 15 dakika sonra oradayız. Orada kısa bir mola vereceğiz. Aynen. Dönüşte ise gün batımını yetişeceğiz ve fotoğraflarımızı yapıp sudan çıkacağız. Ortalama 1 saat, 1 saat 20 dakika civarı bir suda olmuş olacağız yani. Bence başlayalım ve gün batımına yetişelim bence. Hadi. Şov başlasın.
Yormayın kendinizi böyle. <laughs> Evet, nasıl geçti mi şimdi biraz daha korkun.
Korkmuyorum şu an. Profesyonelleştim çünkü.
Ya diyorum ya bak, yani en kötü şartlar düşsen bile üstündeki yelek seni tutar. Hani onu da geçtim zaten, ben varım.
Ha.
<laughs> Önce beni kurtarırsınız. <laughs> Şaka şaka, ben yüzme biliyorum. Karadeniz çocuğuyum lan ben.
Ben de Karadenizliyim ama.
Ya olabiliyor öyle şeyler. Mesela ben Karadeniz çocuğuyum, çay içmiyorum.
Yani.
Olur öyle şey.
Bu da batık evmiş. Şu an burada bir 10 dakika mola vereceğiz. Dinlenme molası. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Görüyorsunuz bak, evin merdiveni şu büyük ihtimalle çatı katının. Burası çatı olmalı. Basamak var çünkü şurada. Grup geliyor. Biz biraz hızlı geldik.
Haha, geri geri sokuyorum şimdi. Artık açtım işi. Şimdi geri geri sokuyorum. <laughs>
Şöyle oturma odasına doğru geçelim mi?
Olur olur, başka? <laughs> Evet, şimdi dönüşe geçiyoruz gün batımında.
Kızılırmak'ta. Kano.
Aa, yoruldum. Motora bağladım biraz önce de.
Hani senin deden de şeyde, kanocuydu.
He? Dedem değil, babam.
Büyük babam.
Babam, <laughs> dedeme zamanında kano yoktu.
Babam.
Bana su alıyor, batıyor ya bu.
Ya saçma saçma.
He, baksana şuraya, göl oldu.
Ha, şaka diye diye gerçeğe dönecek şimdi, göreceksin o zaman.
En fazla ne olabilir ki? Batarız. Islanırız diyeceğim. Zaten ıslandık. Sucuk gibi oldum ben.
İstiyorum. Ben yani ıslanmama şansınız yok bu arada. Gerçekten ıslanıyorsunuz. Alt taraf komple ıslak şu an.
Evet, pantolon sırılsıklam.
Aynen öyle. Neyse motor da kuruyacak zaten gidene kadar. Ama gerçekten yapacaksınız kanoyu akşam üzerine doğru saat 6'dan sonra yapın. Hem esiyor, güzel bir şey var.
Kesinlikle.
Hem yanmazsınız.
Oh.
Başınıza güneş geçmez. Hem de manzarayı izlemiş olursunuz.
Gün batımı manzarası mükemmel oluyor burada. Evet. O zaman kıyıda görüşürüz. Yok.
Tekere benzemiyor değil mi?
<laughs> Yok.
Hiç benzemiyor.
Bir teker bir kano.
<laughs>
Bir GoPro kano.
O zaman
Evet.
Olur mu tabii ki de. Sen
Bu kadar.
bu kadar.
Alçak'tan buraya kadar gelmişsin.
Evet arkadaşlar, bir günün de sonuna geldik. Bugün kano turu yaptık Batık Minare'nin orada. Eğlenceliydi, <laughs> yorucuydu.
Ha, çok eğlenceli.
Ama çok güzel.
Gerçekten.
Dediğimiz gibi başta da demiştik, öğlen saatlerinde aman diyeyim. Şöyle akşamüstü gün batımına doğru yaparsanız mükemmel olur. Bafra Extreme düzenliyor bunu. Çok güzel bir etkinlik. Buraya gerçekten ilginin çekilmesine dair çok güzel katkıları var. Güzel bir gündü. Böyleydi. Sen de korkularını yendin herhalde.
Evet, korkularımı yendim. İlk başta çok korktum gerçekten ama sonra insan alışıyor yani.
Evet. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.